Güya HDP ayaklanmayı başlatmış ve bunun üzerinden tam 6 yıl geçmiş. Yani 6 yıl düşünmüşler, taşınmışlar, bu yalanı uydurmaya karar vermişler. Evet, biz şu an tam bir yalan rüzgarıyla karşı karşıyayız. Nazi Propaganda Bakanı'nın büyük bir yalan teorisi vardır. Buna göre bir yalanı 1000 kez söylerseniz yalan yalan olmaktan çıkar ve gerçeğin ta kendisi olur der. Şimdi belli ki bu sözlerin özellikle kendisine rehber edinmiş bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü yalan bunların bir diğer adı olmuş sevgili arkadaşlar. Peki o süreçte ne oldu, neler oldu? Şimdi kısaca bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Bugün aynı zamanda 6 Ekim ve Kobani'nin de yıl dönümü. Kobani halkını buradan sevgiyle, saygıyla selamladığımı ifade etmek istiyorum. IŞİD, Şengal'de yaptığı Ezidi soykırımının ardından 15 Eylül 2014'ten itibaren Kobani'yi işgal etti ve aynı katliamları Kobani'de gerçekleştirmeye başladı. Kobani halkı da IŞİD barbarlığına karşı yaşamını, evini, toprağı dünyanın 70 ülkesinde insanlar ayaktaydı. IŞİD protestoları 7 Ekim'den çok daha önce başlamıştı değerli arkadaşlar. Bunun da altını önemle çizmek istiyorum. Bir daha tekrarlıyorum. IŞİD protestoları 7 Ekim'den çok daha önce başlamıştı. Tek bir talep vardı. O da IŞİD katliamlarının durdurulması, Kobani'ye insani yardım koridorunun açılmasıydı. 7 Ekim 2014'te IŞİD protestoları sırasında Varto'da 25 yaşındaki Hakan Buksur adlı bir gencimiz güvenlik güçlerinin açtığı ateşle yaşamını yitirdi, katledildi. Bu tam bir provokasyondu. Evet, aynı gün Erdoğan Antep'te büyük bir sevinçle değerli arkadaşlar, bunun da altını önemle çizmek istiyorum. Çok büyük bir sevinçle Kobani düştü düşecek diyerek adeta yangına körükle gitti ve provokasyonların büyümesine neden oldu. Ardından paramiliter güçler ve ırkçı gruplar örgütlü ve organizeli bir biçimde sokaklara salındı. Demokratik tepkileri kanla bastırmaya çalıştılar değerli arkadaşlar. Varto katliamı ve Erdoğan'ın kışkırtıcı açıklaması olmasaydı, güvenlik güçleri silah kullanmasaydı ölümler yaşanmayacaktı. Devletin müdahalesi olmayana kadar protestolarda hiçbir şiddet olayı da yaşanmamıştı. Protestolarda hayatını kaybedenlerin büyük çoğunluğu partimizin taraftarları olup güvenlik güçlerinin açtığı ateş, attığı gaz bombası ve ırkçı grupların linç saldırısı nedeniyle yaşamlarını yitirdiler. Katledilen her bir insanımızın acısını halen derinden hissediyoruz ve buradan hepsini saygıyla andığımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, HDP olayları başlatan değil, tam tersine son bulması için çaba sarf eden bir noktada durmuştur. O dönem ve ondan sonrasında. Heyetimiz özellikle olayların yaşandığı sırada 48 saat boyunca İçişleri Bakanlığı'ndaydı değerli arkadaşlar. Ve dönemin Başbakanı, İçişleri Bakanı, Kamu Güvenliği Müsteşarı bunun canlı tanıklarıdır. Buradan bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Dönemin Başbakanı, dönemin İçişleri Bakanı, dönemin Kamu Güvenliği Müsteşarı bunun canlı tanığıdır. Evet, hatta olayların durdurulmasından sonra hükümetin temsilcileri tarafından bizzat HDP'ye, partimize teşekkür edilmiştir değerli arkadaşlar. Ve dönemin İçişleri Bakanı olayların durması için müzakere yürüten HDP heyetine güvenlik güçleri içinde kontrol edilemeyen güçler var demiştir. Kendileri de olup bitenin işte bu kadar farkındaydılar. Dayanışma amaçlı demokratik protestoların seyrini değiştirip katliama dönüştüren bizzat devlet içi güçlerdir. Ama bilerek üzerini kapattıklarını biliyoruz ve buna tanıklık ediyoruz. İnsanları öldüren kamu görevlileri ve yönlendirdikleri ırkçı gruplarla ilgili tek bir soruşturma dahi yürütülmemiştir şimdiye kadar. Şimdi 6 yıl aradan sonra kamuoyunun aklıyla dalga geçercesine olayları, yaşanan ölümleri HDP'nin üstüne yıkmaya çalışanları siyasi komplodan başka hiçbir şey yapmadıklarını da çok iyi biliyoruz. Kendi suçlarını örtbas etmenin, kapatmanın telaşı içerisindeler. Bu bunun çok açık bir göstergesidir. Kobani'yi çözüm sürecini bitirmenin zemini olarak planladık ve kullandık diyemiyorlar. İşte ancak bu şekilde bunu örtbas etmeye çalışıyorlar.
Diyemedikleri bir şey daha var sevgili arkadaşlar. Bu operasyonun aynı zamanda IŞİD'in Kobani'yi düşürememesinin yıllardır sürdürülen intikamı olmuştur aynı zamanda. Merak ediyoruz. Bu konuda acaba bir söz mü vermişlerdi? Şimdi onun gereğini mi yerine getiriyorlar? Bunu gerçekten merak ediyor ve buradan bir kez daha soruyoruz. Eğer Kobani halkı direnmeseydi, dünya bunu sahiplenmeseydi, Kobani düşseydi, IŞİD sınırın diğer tarafında bir devlet kurmuş olacaktı. Siyah bayrağıyla şimdi Türkiye'nin sınır komşusu olacaktı. Ve en büyük emirliklerini de Türkiye'de kurmuş olacaklardı değerli arkadaşlar. Bütün işgal ve katliam planlarını Türkiye üzerinden yöneteceklerdi ve bunu buradan yapacaklardı eğer o gün Kobani düşseydi. IŞİD bunu başaramadığı için, yani Kobani düşmediği için 5 Haziran'da Diyarbakır'da, Suruç'ta, Ankara'da, Antep'te devletin ve iktidarın gözü önünde halka karşı en büyük katliamlar gerçekleşti sevgili arkadaşlar. Partimize yönelik operasyon da bu katliamlar serisinin bir devamıdır ve bugün yapılan operasyon da bunun devamıdır. Halkımız ve Türkiye kamuoyu bu gerçeğin farkındadır sevgili arkadaşlar. Şiddet çağrısı aranacaksa eğer HDP'nin insani dayanışmasında değil, güvenlik güçlerinin Varto provokasyonunda ve Kobani düştü düşecek sözünde aranmalıdır mutlaka. Çok açık söylüyorum, onlarca insanın ölümünden AKP iktidarı ve devlet içinde birlikte hareket ettiği paramiliter güçler sorumludur değerli arkadaşlar. Bu operasyon dosyası bizzat sarayda hazırlanmıştır ve bu dosyanın savcısı da Erdoğan ve damat savcıdır değerli arkadaşlar. Erdoğan, yargımız Kobani eylemlerinin hesabını soruyor diyor. Ortada bir yargı yok. Ortada bir adalet yok. Ortada soruşturacak olan sizin emirleriniz dışında ne bir savcı var ne bir hakim var. Ve Bunlar olmadığı için de hangi yargıdan bahsettiğinizi gerçekten anlamakta zorluk yaşıyoruz. Ortağınızın serbest bırakın dediğini serbest bırakan, sizin tutukla dediğinizi tutuklayanlara mı yargı diyorsunuz Sayın Erdoğan? Buradan gerçekten size sormak istiyoruz. Onlar yargı değil, sizin operasyon güçlerinizdir. Gerçek yargı hukuka, adalete ve hakikate bağlı olur, saraylara, iktidarlara bağlı olmaz. Bunun altını da önemli çizmek isterim. Kaldı ki siz hesap soracak konumda değilsiniz. Siz hesap verecek konumdasınız. Hesap verecek konumdasınız. Yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. O öldürülen her bir insanımızın ailelerine ve halka adalete hesap vermekle mükellefsiniz. Siz sanıksınız. Biz ise tanığız. Evet, hakikatin tanığıyız. Kobani protestolarında bizzat vurulanlarız değerli arkadaşlar. Bu da böyle bilinmelidir. Evet sevgili arkadaşlarım, biz Kobani süreciyle ilgili gerçekler açığa çıksın diye araştırma ve soru önergeleri verdik ama iktidar ve ortağı bütün bu verdiklerimizi reddederek konunun üzerini kapattı. Şimdi buradan bir kez daha çağrı yapmak istiyorum. Kobani protestolarında yaşananları yargı komplosuyla karartamazsınız. Mertseniz, dürüstseniz gelin mecliste bir araştırma komisyonunu hep birlikte kuralım ve hakikatleri hep birlikte açığa çıkaralım. Kimin ne rolü varsa o dönem içerisinde ne rolü varsa ortaya çıksın. O süreçte bizim heyetimiz sizinle neler görüştü, ne talep etti, siz ne yanıt verdiniz ve sonra ne yaptınız, hepsini hep birlikte aydınlatalım. Paramiliter güçlere insanları katledilmesi emrini verenler, provokasyonu yönlendirenler, dönemin vali, kaymakam, emniyet müdürünün kaçı 15 Temmuz'da yer almıştır? Kaçı halen görevdedir? Bunlar emirleri nereden almıştır? İşte bu soruları bir kez daha soruyor ve bu sorulara acil yanıtlar bekliyoruz. Tüm bunları açığa çıkartacak cesaretiniz var mıdır? Buradan bir kez daha size soruyoruz. Gerçeklerle yüzleşmeye kudretiniz var mıdır? Bir kez daha bunu size soruyoruz.
Öyle güdümlü yargınızla, damat savcınızla, saray oyunlarıyla bu işi HDP'nin üzerine yıkarak Yavuz hırsız misali hakikati karartamazsınız. Buna asla izin vermeyeceğiz. Eyvallah diyoruz. Bizim alnımız açık, başımız diktir. Verilmeyecek hesabımız da yoktur değerli arkadaşlar. Hem yargı sürecinde hem de siyaset zemininde bu sürecin peşini asla bırakmayacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. 50 defa reddetseniz de her hafta bu konuyu meclis gündemine arkadaşlarımız taşıyacaklar. Buradan bir kez daha söylüyorum. Grup başkan vekillerimize ve milletvekili arkadaşlarımıza. Her hafta Kobani olaylarının araştırılmasıyla ilgili Meclis Araştırma Komisyonu'nun kurulması için genel kurula önerge indirin. Ve bunun asla peşini bırakmayalım. Değil 6 yıl, 60 yılda geçse Kobani gerçeğini her defasında karşınıza çıkarmaya da devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, yapılan operasyona niye siyasi komplo diyoruz? Çünkü bazı nedenleri var. Kobani'yi bahane ederek Kars Belediye'mizi gördüğünüz gibi gasp ettiler. Bunlar aynı zamanda hırsızdır. Bunlar aynı zamanda engerektir. Bunlar aynı zamanda çıyandır değerli arkadaşlar, çıyan. Bunların başka bir ismi yoktur. Evet, gaspçı kayyum bir de koruma ordusuyla gasp ettikleri belediyenin önünde fetih namazı kıldı. Bunu hepimiz gördük ve buna hepimiz şahitlik ettik. Önce hırsızlık yapıyorlar ve hemen arkasından namaz kılıyorlar. Yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun, haram olsun size diyoruz o belediye, haram olsun. Gasplarınızı, haksızlıklarınızı, işlediğiniz günahları namazla kapatamazsınız. Evet, sizin günahlarınız o kadar çok büyük ki bunlar kılınacak namazlarla asla affedilecek şeyler değildir. Bunlar Kars'ı niye hedef aldılar biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Çünkü Kars, Türk, Kürt, Terekeme, Laz, Azeri, yerli, Malakan gibi pek çok halkın birlikte barış içerisinde yaşadığı bir kenttir. Partimiz ve belediye eş başkanlarımız bu barışın bizzat teminatıydı.
Belediye eş başkanlarımız Ayhan Bilgen ve Şevin Alaca, diğer belediye eş başkanlarımız gibi Kars'taki hırsızlık, yolsuzluk ve çete düzenini bitirdiler. Bunların hortumlarını kestiler. Kars'ta kurulan karanlık düzeni bitirdi, şeffaf halkçı bir sistemi kurdular aynı zamanda. Toplumcu belediyecilik anlayışıyla belediyeyi Kars halkının hizmetine de soktular aynı zamanda. Ve belediye eş başkanları olarak 24 saat Kars halkının emrinde ve hizmetinde oldular. İşte tüm bunların intikamını almak için Ayhan Bilgen başkanımızı haksız ve hukuksuz bir şekilde tutukladılar. Şevin Alaca başkanımız ve belediye meclis üyelerimizi, partililerimizi haksız ve hukuksuz bir biçimde gözaltına aldılar ve halen arkadaşlarımız gözaltındalar. Hırsızlar dışarıda, ev sahibi içeride değerli arkadaşlar. İşte sizin düzeniniz budur. Hırsızlık düzeni tam da budur değerli arkadaşlar. Kars'taki barış ortamını bozmak için bu operasyonu düzenlediklerini çok iyi biliyoruz ve bunun farkındayız. Çünkü bunlar her zaman dediğimiz gibi ve bugün bir kez daha ifade etmek isteriz ki barış düşmanıdırlar. Kadın eş başkanı Kars'ın yönetilmesi, kadın eş başkanının Kars'ı yönetmesinden oldukça rahatsız oldular ve korktular. Her zaman söylüyoruz, bugün bir kez daha söyleyelim. Bunlar aynı zamanda kadın düşmanıdırlar değerli arkadaşlar. Amaçlarını gayet iyi biliyoruz. Kars'ı yeniden karanlığın, çetelerin merkezi haline getirmek istiyorlar. Yeri gelmişken birinin yıllar önceki bir sözünü buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu belediye kimin belediyesi? Halkın belediyesi değil mi? Bu merkezi yönetimdeki anlayış, çetelerle müşterek çalışan kafa, mafya ile müşterek çalışan kafa. İşte bu ülkeyi geren bunlardır. Bu sözleri İstanbul'da belediye başkanı olduğu dönemde bizzat Recep Tayyip Erdoğan söylemiştir değerli arkadaşlar. Yıllar önceki belediye başkanı Erdoğan bugünü ne güzel anlatmış, ne güzel bugüne uyarlayabiliriz bu sözleri. Açıkçası Kars Belediyesi'ne yapılanlar bundan daha iyi ifade edilemezdi değerli arkadaşlar. Biz de yıllar önceki Erdoğan'a katılıyor, o sözlerinin altına buradan imzamızı atıyoruz. Aynen onun söylediği gibi oldu ve Kars Belediyesi çetelerle, mafyayla müşterek çalışan zihniyetin eline geçti. Belediye binasını hukuk dışı yollarla gasp etmiş olabilirsiniz. Ama Kars halkını asla teslim alamayacaksınız. Bunu buradan açıkça ifade etmek istiyorum. Onurlu Kars halkı güce, ranta, hukuksuzluğa, haksızlığa ve gaspa amin diyen bir kayyumu asla kabul etmeyecektir. Kars halkı Ayhan ve Şevin başkanlarımızın bıraktığı sadayı, dürüstlüğü, samimiyeti, halkla kurduğu gönül bağını asla unutmayacaktır. Kars halkı sizin arsızlığınızı ve hırsızlığınızı da asla unutmayacaktır. Kayyum ilk iş olarak halkın iradesi olan belediye meclisini feshetti ve belediyenin Kürtçe hesabını sildi değerli arkadaşlar. Merak etmeyin, onurlu Kars halkı da sizi mutlaka silecektir. Nazım'ın dediği gibi mesele esir düşmek değil, teslim olmamaktır değerli arkadaşlar. Belediyelerimizi, eş başkanlarımızı zorla esir almış olabilirsiniz. Fakat şunu da çok iyi bilin, ant olsun ki asla size teslim olmayacağız. Sizin bu faşist zihniyetinize meydan okumaya ve direnmeye de devam edeceğiz.